Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin en önemli meselelerinden birini konuşacağız. İşsizliği konuşacağız. Bugün Türkiye İstatistik Kurumu arkadaşlar, Nisan ayı işsizlik verilerini açıkladı. Değerli arkadaşlar, koronavirüs krizinden önce zaten derin bir işsizlik sorunumuz vardı. Koronavirüs kriziyle birlikte bütün dünyada yüz milyonlarca işçi işini kaybetti. Türkiye'de de milyonlarca vatandaşımız işini kaybetti, iş yerleri kapatıldı. Değerli arkadaşlar, size TÜİK'in bir mucizesini açıklayacağım. Bugün TÜİK şunu açıkladı arkadaşlar. Koronavirüs krizinde dünyada işsizliği düşüren tek ülke Türkiye'ymiş arkadaşlar. Bravo, tebrik ediyoruz. Alkışlayalım arkadaşlar hep birlikte. Gerçekten alkışlayalım. Dünyada koronavirüs krizinde dünyada yalnızca Türkiye işsizliği düşürmeyi başarmış. Nasıl olmuş? Vallahi yandaş TÜİK'le her şey oluyor arkadaşlar. Enflasyon oranları %20-30, TÜİK %12 açıklamayı başarıyor. Türkiye'de ekonomi çökmüş durumda. TÜİK, yandaş TÜİK Türkiye'nin ekonomisini büyümüş gösterebiliyor.